Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da ZTE modem resetleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. ZTE modeminizi resetlemek istiyorsanız yapmanız gereken işlem aslında oldukça basittir. Modem resetleme adımları nelerdir? Reset tuşu ile resetleme yapabilirsiniz. Modeminizin üzerine marka ve modeline göre değişiklik gösterecek şekilde birçok ışık ve tuş bulunur. Bu tuşlar genellikle güç tuşu, VPS tuşu ve reset tuşudur. Modem sıfırlama yöntemlerinden ilki ve en sık kullanılanı modem üzerindeki reset tuşunu kullanmaktır. Modeminizi bu şekilde reset adımını izliyorsunuz. Öncelikle modeminizin genellikle arkasında yer alan reset yazısı altında küçük deliği buluyorsunuz. Reset tuşu ile bu deliğin içerisinde yer almaktadır. Bu deliğe kürdan, kalem ucu ya da iğne gibi ince bir materyalle yaklaşık 10 saniye boyunca bu reset tuşuna basılı tutuyorsunuz. Modeminizin tüm ışıklarının söndüğünü ve yavaş yavaş tekrar yanmaya başladığını göreceksiniz. Modem ışıkları modem reset işleminden önceki haline döndüğünde işlem tamamlanmış demektir. Bu şekilde ZTE modeminizin fabrika haline dönmesini, sıfırlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.